üç yüz bir madencinin hayatını kaybettiği Soma faciasından sonra iki bin sekiz yüz otuz bir işçi işten çıkarıldı. Soma kömür işletmelerinde yaşanan mali daralmayla esnaf alacaklı duruma düştü. Alacaklarını tahsil edemeyen Soma ve Kırkağaç esnafı kepenk indirmeye başladı. Soma Ticaret Odası Başkanı Cem Doğan, altmış esnafın alacağının on iki milyona yaklaştığını vurguladı.
Bu arkadaşlarımızın içinden e, maalesef ki e, işlerinin yüzde seksen doksanını bu firmayla döndüren e, arkadaşların iflas edenler, evini barkını satanlar, haciz yiyenler, e, vergi dairesi, sigorta vesaire borçlarını hala da e, çabalayan arkadaşlarımız var maalesef ki.
Paralarını alamadıkları için iflas eden esnaf icralık duruma düştü. En çok alacağı olansa servis firmaları oldu. Konuya ilişkin bir dosya hazırlandı. Soma Ticaret Odası Başkanı Cem Doğan, Maliye Bakanlığı'ndan ödeme beklediklerini söyledi.
Son takriben iki seneden beri e, hala hazırda Soma Kömürleri A Ş'de çalışan firmaların e, faturalarını T K Y kendi bünyesinde ödedi. Sonuçta böyle bir şey vardı. Fakat e, daha sonra e, yirmi bir Şubat itibariyle bu e, firma kapanıp Yeni Anadolu e, Madencilik ve Teknoloji firmasına, şirketine devroldu. Bunun içinde T K Y iştiraki, çeşitli belediyelerin iştirakleri olduğu bir şirketti. Tabii bu e, devrolduktan sonra da artık bir muhatap, e, firma ile ilgili bir muhatap kalmadığından dolayı bizim buradaki tek çıkarımız bu çalışmanın sonucunda bunun Maliye Bakanlığı e, tarafından onaylanıp bu esnaflarımızın e, bence e, hak ettikleri, sonuna kadar hak ettikleri e, bu bedellerin ödenmesi. Hele hele